Evet arkadaşlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft Pocket Addon neydi? Pocket Addon neydi? Neydi? Neydi lan? Neydi oğlum? Ya ismini unuttum. Hunger Games çekeceğiz arkadaşlar. İnşallah, inşallah beğenirsiniz. Yani inşallah beğenirsiniz bu videomu arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yeni intro yapmayı düşünüyorum. Çünkü hemen böyle başlatmak size sıkıcı gelebilir. Ben de o yüzden arkadaşlar dedim bir arkadaşlara intro yapmaya çalışayım dedim. İşte sonra dedim belki yaparım dedim. Sonra dedim hadi yapayım lan dedim. Olmadı arkadaşlar. Neden olmadı bilmiyorum. Gerçekten de olmadı. Niye olmadı onu ben de bilmiyorum arkadaşlar ama yeni intro yapacağım. Yani böyle hemen başlatmak size çok ve çok kötü gelebiliyor. Bunun için sizden çok ve çok özür dilerim arkadaşlar. Yeni intro yapacağım arkadaşlar, yani merak etmeyin. Yeni intro yakında geliyor arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz diyebilirim arkadaşlar intromu. Intro bir tane çok güzel seçtim. Seçmiyorum. Seçmeye çalışıyorum daha doğrusu. 15 saniye kaldı. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 ve başladı. İnşallah intromu beğenirsiniz arkadaşlar. Çünkü beğenirsiniz diye umuyorum. Yok. Neyse. İnşallah beğenirsiniz diye umuyorum. Abi! Ya abi bak. Bu çok saçma oldu. Bunu saymıyorum. 3 tane oynayacağım. Bunu saymıyorum. Bunu saymıyorum. Bunu...
La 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 la. La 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 la. Lan Karim. Karim ne lan? Kerim yazacağını Karim yazmış. Karım. Karım. <laughs> Neyse şimdi. İnşallah diyeceksiniz, yorumlarınızda bekliyorum. Intro yap diyeceksiniz. Bunu biliyorum. Oh yeah. Get out the way. Oh yeah. Get out the way. Acaba bunun altını kazdığınızda ne çıkacağını biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz, hemen göstereyim. Ve gördüğünüz gibi altını kazdım. Öyle oldu. Bu mal Karim, bu mal Kerim, bu mal karım, karım mal mal diyor. Ya neyse arkadaşlar. Hadi ya, 4 dakikayı aldı. Yazabiliyor muyum lan şuraya? Allah'ın yanlış. Ne oldu? Ha, yazabiliyorum. Tamam. <coughs> Bunlar ne yapıyor lan burada böyle? M N Ay senin ben M N M N Z E I N W U M N S E N W S A. Ya hadi ya, 7 kat 7 dakikayı aldı.